Arkadaşlar e, videoma hoş geldiniz. E, aslında e, şey Clash of Mobile diyecektim fakat ikinci kanalımızı da açtık. E, orada Rıfat abiyle birlikte videolar çekeceğiz. E, işte öyle. Bugün Klan Savaşı videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu video hem Clash of Mobile'de hem de Rıfat abinin kanalında yayınlanacak. Şöyle göstereyim. Red, e, onların klanının birincisi yüz bir level. Ben ise doksan bir levelim. Şöyle. Aslında biz onlardan biraz daha iyiyiz diye düşünüyorum. Şu alt kişiler saldırmamış. Neyse arkadaşlar üç dört saldırı göstereyim. Video çok uzun olunca YouTube'a atmıyor bugün. dört beş kere denedim, olmadı. Pek fazla video göstermeyeceğim. Valkyrie falan getirmemin sebebi yani biraz canları fazla ve çok çabuk yıkıyorlar. Ejderle e, yol açmaya çalıştım orada. Direkt merkeze girsinler diye. E, Valkyrie biraz daha çabuk yıkmasını sağladı orada. Öfkeyi biraz öne attım arkadaşlar. Yani erken attım da denilebilir. Ejderlerin yavaşlamasını istemedim. Hız kesmeden ortaya gitsinler. Şurada e, ejder korktum, bir tane ejder merkeze giderse ölür diye cam büyüsünü attım. Başka da cam büyüsü atılacak yer yok zaten. Bakın arkadaşlar, dört tane hava savunması var. Bunlar neredeyse kenarda. Öfke atmamın sebebi klan kalesini öldürmesi. dört Valkyrie'yi şuraya attım. Bunlar burayı yıkarken kraliçeyi de arkasından gönderdim böyle dal kavukların arkasından. Ee, ejderler onu alacak. Şuradaki hava savunmasını. Hmm, burayı da kral ve klan kalemdeki sihirbazlarla alarak üç yıl üç yıldızı e, kaçırılmaz hale getirdim. Hava savunması kalmadığı için ejderler öl öleceği yer kalmadı yani. Kolay kolay ölmezler bundan sonra. İşte kral kraliçe hayatta yetenekleri duruyor derken kralın yeteneğini aktifleştirdim. iki x alalım. Bakın arkadaşlar, Valkyrie biraz oyalıyor. Ya duvarları çabuk kırıyor bakın. Baltacı abla diyorum ben bunlara. Bakın arkadaşlar, orada ona vurmasaydı Tesla kraliçeyi öldürebilirdi yani. Risk. Kraliçeyi aktifleştirdim. üç yıldız. Biraz kolay bir köy ama yani birinci sıraya saldıramam. Şöyle göstereyim köyde. Arkadaşlar siz görün yani. Diyeyim. Adam farmingçi olduğu için benden iki yıldız alabilmiş. Şarjım sakat. on dakikayı geçmesin.
Şöyle göstereyim. üç tane yıldırımı şuraya attım ilk önce. Biraz daha iç tarafta diğer tarafa göre. on iki tane ejderle burayı başa çıkartamazlar yani. Çok zor. İki ejder, yani iki tane hava savunması çok zor. Klan kalemle şurayı ilk önce şurayı e, yol açtım. Sonra kraliçemle şuraya yol açtım. Ki ejderler merkeze gitsin. Ee, ejderlerin merkeze gitmemesi için bir sebebi kalmadığına göre ejderleri yollayabiliriz. Videomu bozacaklar. Bozmayın videomu. Kraliçeyi aktifleştirdim. Aktifleştirmemin sebebi e, çok yani nasıl desem hasar almaması. E, eğer kraliçenin yeteneğini aktifleştirirseniz dikkat dağıtıyor. Yani başka bir şeye vurmaya başlıyor. Bundan sonrası yani üç yıldız olmaması için sebebi yok. Hava savunması yok ve sekiz ejder var. Ailemin sesi geldiyse de kusura bakmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Daha on üç yaşındayım. Ev, evden mi kaçayım video çekmek için? Kanuni. Biraz daha adaletli saldırıları göstereyim. Bayağı kıyasıya savaş bu, oluyor, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bizimkiler bayağı altı saldırmış. Birinci sıradaki abimizin saldırısını göstereyim. Bildiğiniz nop arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Golemi nereden atıyor? Böyle golemle dalan, dalan insanı ilk defa gördüm. Kovay saldırısı. Böyle bir kovay saldırısını ilk defa gördüm. Benim bildiğim şu, şuraya bir tane golem atılır. Şuraya da bir tane golem atılır. Ondan sonrası temiz. Bu arkadaş golemine öyle şey öyle yapmış. Hiç golem umurunda değil. Pekkalar merkeze girsin. Ah. Adam farming yani. Ee, niyeden diye soracak olursanız arkadaşlar köye bakarsanız yüz bir levelde böyle bir köy, köy ben görmedim. Pek dalmayı bildiğini söyleyemem. Ezik dalmış. İki yıldız alayım yeter gibisinden. Benim köyümde biraz kolay ama ya adam da ezik. Buradan o golemle o Pekka ile üç yıldız alamadıysan sana yuh diyorum. Koskocaman bir yuh. Babaannem bağırıyor.
İki yıldız zar zor almış. Adalet yetmiş levelin yüz bir level, yüz bir levelin yetmiş bir level, altmış yedi level saldırmasını göstermeyeceğim tabii ki de. Sıradaki dördüncü sıradaki arkadaşımız adalmış. Hmm. Buradan videomu izliyorsa ee, neydi? Asım arkadaşım düzenini değiştir yani. Üçüncü sıradakinin büyüleri benimkiyle aynı. Cüş, deve. O adam yememiş içmemiş büyü basmış. Sihirbazlar pert. Sihirbaz diyorum, devler. Ama bir cam büyüsü daha var. Kurtarır. Rahat. Düzene bakar mısın abi ya? Asım değiştir la şu düzeni, yemin ediyorum. Ejderle alamayabilirdi ama beşinci seviyede bile e, kolay bir köy olduğunu görüyorsunuz siz de. Klan savaşı pek yani adaletli olduğunu düşünmüyorum. doksan bir level versus yüz bir. Tamam, kraliçe on yedi on sekiz oldu. Benimki daha altı. üç katla. Yuh deve. Wow. Diyor, uzatmayacağım. Şarjım iki. Dilerseniz bir sağ. Aa, çır çır çır. Şarj kritik. Hadi. Şarj yarışı. Ha. Altıncı sıradaki sekizinci sıraya dalmış. İzleyelim. Şifacı. üç yıldırım hava savunmasını almış. Klan kalesini temizleyememiş. Çaktırmayın. Aa! <laughs> Tövbe maşallah. Almaması yani eziklik diye diyebilirim. Şuna bakın, köye bak. Adamın aldığı askerlere bak. Yemin ediyorum manyak. Dev biraz eziğe giriyor ama köye bakarsanız yani bayağı ee, işte bayağı güçlü bir ordu bu e, köye göre. Altıncı sıradaki arkadaşımız. Şarj bir. Arkadaşlar şarjım az. Kusura bakmayın. Zaten daha fazla uzatamıyorum. Ee, video yüklemiyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.